Müjde be. Sen banyoda havlu arayan misafir, ben kapının ardındaki bornoz. Mecburen yüz göz olduk be güzelim.
Görünce aşık oldum o güzel gözlerine, başkasını istemem. Benim gözüm sende. Yalvarırım ne olur başka birini sevme, ben sensiz yaşayamam. Benim gözüm sende. Yalvarırım ne olur başka birini sevme, ben sensiz yaşayamam. Benim gözüm sende.
Ah be Müjde. O kadar boşa kaçıyorum. Pas verdiğin yok be kızım.